Hasan Bitmez vekilimize Allah'tan rahmet diliyorum. Biraz önce babasıyla birlikteydik. Yani metaneti görmenizi isterdim doğrusu. Ben oğlumu milletime emanet etmiştim. Milletimin meclisinde şehit oldu dedi. Onun selamını da sizlere iletmiş olayım.
Eleştirilerim elbette olacak. Ümidimiz öncelikle odur ki bir önceki planlardan çok daha başarılı bir kalkınma dönemi olsun. Sadece yapılan değil, yazdıklarımızı yaptığımız ve gerçekleştirdiğimiz inşallah bir plan olsun. Çünkü enflasyon faiz arasında kurulan yanlış denklem, o ekonomik çıkmazı oluşturan o büyük sebepler aslında bugün ülkede yaşadığımız barınma sorununun temelini oluşturuyor. Şu anda endişemi dile getirmek istiyorum. İktidar Partisi'nden çok az arkadaşımız var ama altını çizerek söyleyeyim. Bakın, herhangi bir konuda vergi koyma, kaldırma, değiştirme yetkisi bu yüce meclisin, parlamentonun görevi. Ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın hiçbir maddesinde, hiçbir noktasında iade hakkının kısmen veya tamamen kaldırma ve yeniden koyma yetkisini Sayın Cumhurbaşkanımıza mevcut anayasamız vermiyor. Komisyonunda bir teklif verdim. Kabul edilmedi. Ama Türkiye siyasetinin artık huzur hakkı, çift maaş meselesinden çıkması lazım. Aslında bu durum açıkça meclisin bütçe hakkını peşinen yürütmeye devreden bir uygulamanın önünü maalesef açmıştır. Böyle başladım çünkü yeni anayasa çalışmalarında meclisin millet adına kullandığı yasama yetkisi, bütçe ve denetim haklarının tekrar kuşkuya yer bırakmayacak şekilde parlamentoya iade edilmesi için siyasi mücadelelerimiz, hatta zaman zaman burada kavgaya varan atışmalarımız olsa da işte insan canı söz konusu olduğunda her şeyin nasıl anlamsızlaştığını bu genel kurulda yaşadık. Bunu bizlere yaşatan Gazi Meclisimizin her bir ferdine, her bir siyasi partiye ben burada şahsen teşekkür etmek istiyorum. Bizim için milli savunma çok önemli değil mi? Milli savunmaya 440 milyar TL biz bütçe ayırdık. Faize ayırdığımız bütçenin 3 katı. Söyleyeyim, öyle bir ülke düşünün ki bu ülkede adaleti sağlamakla sorumlu olan kurumlar adalet arıyor. Öyle bir ülke düşünün ki fiyat istikrarını sağlamak, enflasyonu düşürmekle sorumlu kurumun başındaki kişi hayat pahalılığından bahsediyor. Dolayısıyla biz bu tabloyu kabul etmiyoruz. Hem ekonomide, hem demokraside, hem hukukta çok daha iyi bir tabloyu bu ülke hak ediyor diyor Genel Kurulu.